Her gün arıyorum. Ertesi gün bunları hazırlıyor. Elimde herkese teslim ediyorum. Yani çağırıyorum. Ahmet Bey.
Mont da geliyor. Sen nerede oturuyorsun?
Vallahi Bodrum'da.
Burada.
Arkadaşlar montlardan birer tane alıyoruz.
Tamam arkadaşlar. Şu anda gündüz çöpçülük yapıyor. Akşam da geldiği zaman da çorbayı burada bu şekilde bırakıyorum.
Alıyoruz ve kapatıyoruz. Kapat.
Kaşık var mı?
Kaşık vermedim, kaşık.
Tamam.
Ben de bir tane fazla alayım.
Ver onu.
Gülay bana.
Arkadaşlar bende var. Kapak bende var.
Ekmek alabilirsin. Gülay ekmekle kaşık.
Arkadaşımız Firuz Camii Parkı'nda kalıyor. Devamlı çorba da alıyor.
Tamamdır abla. Allah sizden şuraya koy bu.
Tamam.
Allah sizden razı olsun. Var olasın. Cenab-ı Allah sizi darda koymasın.
Amin cümleten. Amin.
Hadi Allah'a emanet olun.
Tamam arkadaşlar devam ediyoruz.
Yok. Bir kaşık daha
Aşçıyı da ver.
Tamam. Aldım.
Ben arkadaşlar şu anda gidiyorum.
Lütfen ben göremiyorum.
Arkadaşlar.
Bu akşam burada biz insana güven olarak, aile olarak hep beraber bir şekilde sokakta kalan insanların bu soğukla mücadelesine yardımcı olmaya çalıştık. Sevgili Şefkat Derneği'nin de bizimle beraber bu yolculukta bir şekilde insanların hayatına dokunuyor olması. Önce onların evlerine gittik. Orada insanların yaşam koşullarını gördük. Bir şekilde burada o evlere girememiş olan, sokakta kalmış olan kişilere nasıl yardım edebiliriz diye elimizden geldiğince, gönlümüzden koptuğunca 100'den fazla mont edindik. Burada çok kalabalığız. Şefkatler ailesiyle İnsana Güven ailesi beraber yol alıyoruz.
Nerede?
Sadece.